Basına ve kamuoyuna. Bizler İstanbul Üniversitesi Hastaneleri, asistan ve uzman hekimleri, diş hekimliği doktor öğrencileri ve sağlık personeli olarak bugün burada bize sormadan hakkımızda verilen kararları onaylamadığımızı söylemek için toplandık. Bizler burada hastalarımızı tedavi edebilmek, onları sağlığına kavuşturabilmek için aralıksız 33 saat çalışmak zorunda kalan, dolayısıyla aylık mesaisi 500 saati bulan asistan hekimleriz. Bu şartlar altında dahi nitelikli bir sağlık hizmeti sunmaya çabalıyoruz. Çünkü mesleğimizin öneminin, ciddiyetinin farkındayız. Ancak insanız. 33 saat aralıksız çalışmaya, 5 dakikada bir hasta bakmaya yönlendirilirken aslında bir yandan da hata yapmaya zorlanıyoruz. Hastalarımızla birçok kez karşı karşıya gelmemizin sebebi randevuların geç verilmesi, sıranın geç gelmesi, niteliksiz sağlık hizmeti sunumu gibi hekimlerden değil, birebir sağlık sisteminin kendi içindeki çarpıklıklardan kaynaklanan sorunlardır. Hastalarımızsa bu sorunların sebebini hekimler olarak bilmektedir. Ancak sağlık politikalarını biz geliştirmiyoruz. Hastaneleri işletmeye biz dönüştürmüyoruz. Eczaneye gittiğinizde katkı payını biz kesmiyoruz. Sadece 5 dakika muayene edilmenizi biz istemiyoruz. İnsanların hastalanmalarına yol açan koşulların sebebi biz değiliz. Sağlık sistemi reklamlarda gösterildiği gibi değilse bunun sebebi de biz değiliz. İktidardakilerin gösterdikleriyle yürümekte olan sistem birbirinden bu kadar farklı olunca hastalarımızla karşı karşıya gelen ve hemen her gün şiddete uğrayan yine biz asistan hekimler oluyoruz. Sağlıkta yaşanan aksaklıkların tek sorumlusu olarak gösterilmek istemiyoruz. Halkı hekimlere karşı kışkırtan söylemleri artık kabul etmiyoruz. Üstüne bir de performans sistemi adı altında rekabete dayalı bir ücretlendirmeye tabi tutuluyoruz. Bu sistem her bir hastayı para puan gibi değerlendirmekte, verilen hizmetin niteliğini geri plana itmekte, eğitim ve araştırmanın hizmet sunumundan ön planda olması gereken üniversite hastanesi gibi kurumlarda bu faaliyetlerin yapılmasına zaman ve olanak tanımamaktadır. Bizler sağlığın bir ekip işi olduğunu, kaliteli hizmet sunabilmemizin koşulunun nitelikli bir eğitim almak olduğunu biliyoruz. Üstelik emeğimizin ücretlendirilmesinde yaşanan sorunların, birimler arasında oluşan farkların iş barışımızı ve ekip birlikteliğimizi zedelemeye çalıştığını görüyoruz. Oysa tıp fakültesinden mezun olurken ettiğimiz yeminde her bir meslektaşımızı kardeşimiz bileceğimizi, onun haklarını kendi haklarımız gibi gözeteceğimizi söylüyoruz. Bu sözümüzden dönmüyoruz. İçine çekilmeye çalışıldığımız bu rekabet ortamına girmeyeceğimizi, rakip değil, ekip olduğumuzu tüm yöneticilerimize bildiriyoruz.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmayan ancak olanlarla eşit düzeyde sağlık hizmeti sunan yabancı uyruklu asistan hekimler ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup sağlık hizmeti sunan diş hekimliği doktor öğrencileri olarak maaşsız, güvencesiz ve sağlık sigortasız çalıştırılmaktayız. Bu modern kölelik anlayışının yıkılmasını, anayasa ve temel insan haklarına aykırı olarak maaşsız ve sağlık güvencesiz çalıştırmanın yasaklanmasını talep ediyoruz. Uzmanlık eğitiminin her anabilim dalında standart bir müfredata dayalı olarak yapılmasını, nitelikli ve modern bir eğitim almayı istiyoruz. Uzmanlık eğitiminin performans sistemine kurban edilmesine hayır diyoruz. Ve bunu en çok da sağlık hizmeti sunmayı hedeflediğimiz halkımız için istiyoruz. Çünkü biliyoruz ki 33 saatlik mesai içinde yapılan 5 dakikalık muayenelerle ne doğru tanı konabilir ne de doğru bir tedavi verilebilir. İstanbul Üniversitesi Asistan Hekimleri İnisiyatifi olarak taleplerimiz. 1. Asistan görev tanımlanmasının tam olarak yapılması ve çalışma saatlerinin resmi olarak açıklanması. 2. Eğitim ve araştırma programlarının her bir anabilim dalı için ayrı bir düzenlemeye bağlı olarak ve performans baskısından kurtarılarak yeniden düzenlenmesi, eğitimin mesai saatleri içinde yapılması. 3. Performans uygulamasının tüm hekimler üzerinde yaptığı baskı, güven bulanımı ve karmaşanın önüne geçilmesi, üniversite hastanelerinin birinci amacı olan eğitim ve araştırmaya öncelik verilmesi amacıyla performans uygulamasından vazgeçilmesi. Esnek mesai saatlerine son verilmesi, haftada 60 saatten fazla mesai yapılmaması. 5. Nöbet sonrası izin hakkının kullandırılması. 6. Mevcut yasal mesai saatlerine uyulması ve mesai dışı çalışmanın engellenmesi. 7. Polikliniklerde acil hastalar hariç hekim başına hasta sayısının 30 olarak sınırlandırılması. 8. Her bölüme rapor ve evrak işleri için bir sekreter alınması. 9. Ücretlendirmedeki adil olmayan paylaşımın düzeltilmesi. 10. Asistan hekimlerin akademik kurullarda ve hastane yönetiminde temsil edilmesi, kararlarda oy hakkına sahip olması. 11. Asistan eksikliği olan bölümlerdeki ihtiyacın giderilmesi, asistan sayısının arttırılması ve iş yükünün azaltılması.
12. Bu sorunların çözümü için öğretim üyeleri, uzman ve asistan hekimlerden oluşturulacak bir komisyon kurulması. 13. Yabancı uyruklu asistan hekimler ve diş hekimliği doktor öğrencilerinin maaşsız ve sağlık güvencesi çalıştırılmasının durdurulması, bu meslektaşlarımızın sağlık sigortası primlerinin hastane yönetimleri tarafından ödenmesi, kendilerine nöbet ücreti ve döner sermaye gelirlerinden pay verilmesi. 14. Haklarımızı kazanabilmek amacıyla yaptığımız bu girişimden sonuç alınamaması durumunda gündeme gelecek iş bırakma eylemi nedeniyle hiçbir uzman, asistan hekim ve sağlık personeline soruşturma açılmayacağının yazılı olarak bildirilmesi. Bundan sonra sesimiz çıkamayacak zannedenler yanılıyorlar. Çok ses çıkaracağız. Haklarımızı alana ve taleplerimiz gerçekleşene kadar bu sesi duymayanların duyacağı kadar çok ses çıkaracağız. Tıpkı Hacettepe, 9 Eylül, Trakya, Çukurova ve Akdeniz Tıp Fakültelerindeki arkadaşlarımızla başlayan asistanların haklarını arama mücadelesinde olduğu gibi. Taleplerimiz karşılanmadığı takdirde iş bırakmaya kadar varan eylemlerimizi yapacağımızı basına ve kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz. İstanbul Üniversitesi Asistan Hekimleri İnisiyatifi. Şimdi de sözü Profesör Doktor Raşit Tükel'e veriyorum.
Değerli asistan arkadaşlar, sağlık çalışanı arkadaşlar, meslektaşlarımız. Ben İstanbul Tıp Fakültesi ve Cerrahpaşa Tıp Fakültesi öğretim üyelerinin, asistan hekimlerin bu haklı mücadelesini desteklediğini ve destekleyeceğini belirtmek için söz aldım. Asistan hekimlerin mücadelesi haklıdır. Öğretim üyeleri asistan hekimler bu sürecin önemli, vazgeçilmez bütünleyici parçalarıdır ve birlikte mücadele ettikleri takdirde sonuç alınması daha mümkün olacaktır. Biliyorsunuz 31 Ocak'ta başlayan öğretim üyelerinin çeşitli dönemlerde toplantıları, rektörle görüşmesi ve talepleri vardı. Bu taleplerle asistan hekimlerin talepleri aslında birbirini tamamlayan iki sürecin bir parçası.
Dekanlık kadar İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü'ne de talep iletmemiz gerekiyor. Biraz önce taleplerde belirtildiği gibi bunların önemli bir kısmı performans sisteminden kaynaklanmaktadır. Performans sisteminin değiştirilmesi dışında bir seçeneğimiz yoktur. Bunun adil olarak düzenlenmesi mümkün değildir. Yönetmelik düzeyinde yasal düzeyde değişiklik gerekmektedir. O yüzden asistan hekimler olarak, sağlık çalışanları olarak, öğretim üyeleri olarak İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü'ne YÖK düzeyde girişimde bulunması, değişiklik önermesi için taleplerimizi iletmeliyiz. Dekanlığı muhatap aldığımız kadar İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü'nü de taleplerimizi iletmek konusunda muhatap almalıyız ve bu süreci birlikte daha ileriye doğru taşımalıyız. Teşekkürler.
Desteğiniz için çok teşekkür ederiz.